PKK'nın Doğu ve Güneydoğu'da estirdiği korku imparatorluğu kamerada. Tehdit ve şantajla bölge halkını canından bezdiren HDP'nin hamisi olan terör örgütü PKK bu defa kendi kendisini ele verdi. Terör örgütü PKK'nın gençlik yapılanması olan Yurtsever Devrimci Gençlik Hareketi YDGH'nin seçim döneminde baskı ve tehditle bölge halkını nasıl canından bezdirdiği görüntülerde deşifre oldu. Kendisini Kürtlerin savunucusu olarak ilan eden ve seçim döneminde Batı'da sık sık özgürlükten bahseden Halkların Demokratik Partisi'nin açıkça destek verdiği PKK, bölge halkı üzerinde silahlı baskı kuruyor. Doğu veya Güneydoğu'da hangi ilde çekildiği tam olarak bilinmeyen görüntülerde ellerinde silahlar olan bir grup PKK'lı ev ve iş yerlerini basıyor. Yüzleri maskeli grup bazı evlerin camlarını kırıp içeri gelişigüzel ateş ediyorlar. Görüntülerde PKK'lı grup yolda durdurdukları gençleri de sokak ortasında darp ediyor. Gece karanlığında adeta terör estiren grup girdikleri kahvehanedeki vatandaşları da kendilerine hedef seçiyor. Kahvehanedekilerin ellerini silah zoruyla havaya kaldırıp kimlik kontrolü yapan PKK'lılar daha sonra propaganda yapıyor. Bu sırada PKK'lılardan biri kalabalık içindeki bir kişiyi önce yumrukluyor, daha sonra tekme tokat darp ediyor. Seçim öncesi çok sayıda muhtarı kaçıran ve özellikle AK Parti adaylarına gözdağı veren PKK, HDP'ye oy vermeyenleri ölümle tehdit etmişti.
Pampa parasını.
Terör örgütü, HDP'nin barajı aşması için daha da ileri giderek evlere ölüm tehditleri içeren mektuplar göndermekten de geri kalmamıştı. Son olarak Vatan Partisi Hakkari Milletvekili adayı Namık Ereli silah zoruyla HDP'ye katılmıştı. Vatan Partisi konuyla ilgili yaptığı açıklamada Namık Ereli silah zoruyla istifa ettirilmiştir. Bu ne biçim seçimdir? Eşkıyanın silah zoruyla hükmettiği seçim mi olur demişti. Bölge halkının sesi olduğunu ileri süren HDP'nin bu görüntülere ne cevap vereceği ise merak konusu oldu.